Satıcı Gözüyle kanalımdan yeniden herkese merhaba. Bu videoda yeni transit kamyonet araçlarımızı inceleyeceğiz. Transit kamyonet araçlarımız için park alanına gideceğim. Araçlarımızı size orada göstereceğim. Araçlarımızın ölçüleri neler, hangi model versiyonları var, opsiyonlar neler eklenebiliyor, özellik olarak araçlarda ekstra neler bulunuyor. Gelin birlikte bakalım, kampanyalar, faiz oranları, krediler, hepsini konuşalım. Evet arkadaşlar, transit araçlarımızın yanındayım. Park alanındayız. Gördüğünüz gibi burada 350L açık kasa kamyonetin şu an yanındayım. Birçok modelimiz burada mevcut da var. Showroom'a tabii açık kasa kamyonet çok adetli alamadığımız için ve burada da birçok versiyon mevcut olduğu için burada size park alanında araçları göstermek istedim. Arkadaşlar, transit açık kasa kamyonetler tek kabin ve çift kabin olmak üzere iki gruptan oluşuyor. Tek kabinde model versiyon kırılımları 350M, 350L, 350E ve 350 ED çift teker olarak 4 farklı grupta şu anda toplanıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu araç 350L tek kabin. Yanındaki araç hemen burada göstereyim size. Bu da 350L çift kabin. Bazı araçlarda gördüğünüz gibi normal far, bazı araçlarda ise xenon led farlar bulunuyor, harekete duyarlı. Yine transit kamyonetlerde opsiyon olarak satın alabileceğiniz ileri sürüş destek paketi dediğimiz bir paket daha mevcut. Bu paketin içerisinde navigasyon, kör nokta uyarı sistemi, adaptif cruise kontrol de bulunuyor. Şöyle göstereyim. Burada ışık yanıyor.
Onun dışında gelişmiş çarpışma önleme yardımcısı ve şerit takip hizalama sistemi de bu araçta bulunuyor. 350M tek kabin, 350L tek kabin. Bu araçlar tabi medium ve large olarak boyutları değişiyor. Şu an gördüğünüz araç 350L tek kabin. Bu 350L'lerde kasa boyu 3.60 arkadaşlar. Saç kasa var üstünde. Genişliği 2.10. Şöyle göstereyim. Bu araçta ileri sürüş destek paketi de var. Zaten arka stopları şöyle dikdörtgen oluyor İleri sürüş destek paketli araçlarda. Araçlarda ön park sensörü, sis farı standart olarak geliyor. İleri sürüş pakette yine geri görüş kamerası mevcut oluyor özellik olarak. Şurada şu konumda kamerası da mevcut. Arkadaşlar şu araç 350M tek kabin. 350M tek kabin kamyonetlerde kasa uzunluğu 3.20, yine genişliği 2.10 saç kasa. Hemen önünde bu aracın 350L kamyonet bir boy uzunu var. Nereden ayırt edebilirsiniz? 350L kamyonetlerde şurada görmüş olduğunuz kedi gözleri mevcut. 350M kamyonette bu kedi gözleri bulunmuyor. Yine 350M kamyonette de opsiyonel olarak yine xenon far, ön yolcu hava yastığı, alarm bazı modellerde yine opsiyonel satın alabiliyorsunuz. İleri sürüş destek paketi de alabilirsiniz. Kör nokta uyarı sistemi, adaptif cruise kontrol, geri görüş kamerası, navigasyon, bunların bulunduğu paketi de satın alabilirsiniz. İçinde neler var gelin beraber bakalım. Transit araçlar gördüğünüz gibi oldukça konforlu, teknolojik özelliklere sahip bir hale geldi. Şurada elektronik el freni var. Normal el freni yok. Hayalet gösterge. Bu arabada adaptif cruise kontrol seçeneği mevcut. Gördüğünüz gibi hepsinde yine standart olan 13 inçlik büyük ekranımız da var. Şöyle bir ekran mevcut kullanırken. Araç tabii şu an taşıma modunda. Siz teslim alırken biz bunu taşıma modundan çıkarıyoruz. Diğer özelliklerini aktif hale getiriyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi buradan aynaları katlayıp tekrar açabilirsiniz. Burada yine cruise kontrol, limitleyici ve hız sabitleyici aktif hale getirebiliyorsunuz. Buradaki tuşla öndeki araçla mesafesini ayarlıyorsunuz. Adaptif cruise kontrolde takip mesafesini arttırıp biraz daha azaltabiliyorsunuz. Şurası şerit takip sistemi. Burada ses tuşları var. Sesli komutla yine kanal değiştirebileceğiniz, frekans radyo kanalı arama yapabileceğiniz bölüm. Klima artık dijital arkadaşlar. Transitte otomatik klima var. Dereceyi buradan ayarlayıp otomatik hale buradan getirebiliyorsunuz. Navigasyon ileri sürüş destek paketinde standart olarak geliyor. Tabii şu an dil yabancı, bunların hepsini biz ayarlıyoruz. Opsiyonel olarak bu bölümde hava yastığı olan araçlar da var. Burada da 350L çift kabin aracımız mevcut arkadaşlar. Bu araçlarda 350M çift kabin ve 350L çift kabin olarak yine 350M'ler 220 kasa uzunluğuna sahip. Bu araç 350L 270 kasa uzunluğu var. Zaten yine burada kedi gözlerinden 350L çift kabin olduğunu anlayabilirsiniz. Arkadaşlar transit araçlarımızı otoparkta 350M ve 350L açık kasa kamyonet incelemiştik. Şimdi terasa geldik 5. katta. Şu an çift teker 350 ED olarak geçen şase olarak gelip iş kolunuza göre kasa yaptırıp kullanabileceğiniz aracımız da mevcut. Bunun tek tekeri de var, 350E ve 350 ED olarak geliyor bu araçlar. Yine bunların da çift kabinleri geliyor. Çift kabinleri mevcut. Gördüğünüz gibi xenonlu bu arabalar. Şu normal farlı. Böyle şase olarak alıp pazar işiyle uğraşıyorsanız kendinize göre bir kasa yaptırıp üstüne ya da hayvancılıkla uğraşıyorsunuzdur. Ya kasa yapabilirsiniz. Alüminyum işi, çelik işi yapıyorsunuzdur yine büyük saç kasa. Bu aracın üstüne 4.20, hatta yine kasacılarla görüşüp yasal olarak 4.50'ye kadar uzatılıyor.
Şu an tabii size göstermiş olduğumuz araçlar arkadan iter kamyonetler. Bu araçların önden çeker versiyonları da LF olarak, MF olarak mevcut oluyor arkadaşlar. Totalde şimdi 3,5 ton taşıyan kamyonetlerde kantara girmemesi için bir muafiyet durumu söz konusuydu. Kasım ayı itibariyle bu muafiyet kaldırıldı. Artık panel van, açık kasa kamyonet çeşidi yük taşıyan 3,5 ton ağırlığında dahi B ehliyetli kullanılabilir bile olsa kantara girme zorunluluğu olacak. O yüzden araçları seçerken taşıdığınız yüke ve ağırlığına dikkat ederek almanız gerekecek. Transit araçlarımızda ticari müşterilerimize özel 500 bin 12 ay, 600 bin 9 ay, 750 bin 6 ay sıfır faiz kampanyamız devam ediyor. Yine Koç Finans'tan kredi kullandırımı yapabiliyoruz. Bu ay özel kredi kampanyamız haricinde yine %3'lük takas indirimimiz devam ediyor. Bir de yine ÇKS belgesi olan çiftçi müşterilerimize de %1'lik ek indirim bu ay sonuna kadar devam ediyor arkadaşlar. Aracı kredi kullanmadan nakit almak isteyen müşterilerimiz için de %5'lik peşin alım indirimi de ay sonuna kadar devam eden kampanyalarımız arasında. Transit araçlarımızda garanti süresi 3 yıl sınırsız kilometre. Bakım aralığı ise 20 binde veya yılda bir kere bakım yaptırmanız gerekiyor araca. Tabi araç zaman zaman yağındaki kalite seviyesi uyarısı verip sizi yine 20 binden önce de bakıma çağırabiliyor. Hali hazırda transit kullanan arkadaşlarım ne iş yapıyorlar, hangi modeli kullanıyorlar, deneyimlerini bizlerle yorumlarda paylaşsın. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.